Gaziantep'ten, Gaziantep T V'den herkese merhabalar. Şimdi sizi geçmişe, özellikle kırk yaşın üzerindeki insanları çocukluğuna götüreceğiz. Yanımızda Memik Filiker var. Memik Bey, burada neler oluyor?
Burada e, Gaziantep'e ait bin dokuz yüz, e, daha doğrusu on dokuzuncu yüzyıldan başlayıp doksanlı yıllara kadar olan Gaziantep'in geçmişine dayalı koleksiyonu, esnafları ve sokakları ile ilgili materyallerin olduğu bir sergideyiz.
O zaman hem sergiye gezelim hem de hikayesini yavaş yavaş anlatalım. Öncelikle e, neler var sergimizde? Bunlardan kısa kısa hem bahsedelim.
Tabelacılık esnafı var burada.
Evet.
Mesela bu, e, örneğin Kaygısızlar Terzanesi Kazım Kaygısız bin dokuz yüz otuzlu yıllarda, e, on yedinci Belediye Başkanımız Hamdi Kutlar Bey, e, o yıllarda terzilik mesleği Ermenilerin elinde olduğu için Türk çocuklarına öğretmiyorlar.
Hmm.
E, başkanımız da, e, o zaman Gaziantep ilçesi olan Besni'den bir usta getirtir Gaziantep'e. E, terzilik mesleğini çocuklara, e, öğretmeye başlatırlar. E, Kazım Kaygısız da o çocuklardan bir tanesidir. bin dokuz yüz yetmiş yılına gelindiğinde dükkan açacaktır, bir terzihane dükkan açacaktır ve bu tabelayı o yılda yeni tabelanın sahibi Rifat Kalkancı çizecektir.
Elleriyle beraber yapıyor.
Evet.
Evet. Diğer tabelalarımız var. Peki burada neler var? Bu arada hemen sorarım. Şimdi geziyoruz. Ee, sergi koleksiyon ne zaman başladı bu koleksiyonu yapmaya?
Yaklaşık on beş yıl önce başladık biz bu Gaziantep'le ilgili çalışmalara. İşte iki bin yirmi ikideyiz. bin iki yüz eserle bu sergiyi yapıyoruz.
bin iki yüz eser var.
Evet.
Ee, daha önce de Ankara'da açtın herhalde.
Evet, bundan on gün önce Ankara'daydık. Gençlik Festivali'nde bir beş günlük bir sergimiz oldu. Orada da bu, e, koleksiyonumuzu Ankaralılara göstermiş olduk.
Sergiyi göster. Peki şimdi, peki burada neler var? Hemen bu bölümden bahsedelim.
Burada kolonyacılık esnafı var.
Evet.
Ee, bildiğiniz üzere birçok formlara sahip camilerimiz, özel, e, camilerimiz, e, onların formlarında yapılmış şişelerin içindeki kolonyaları görüyorsunuz.
Dikili taş mıydı?
Beyazıt Kulesi, evet, hemen önde İstanbul At Meydanı'ndaki, e, dikili taş, e, formunda yine bir kolonya şişemiz var.
İstanbul.
Burada bin dokuz yüz altmış yılında Zeynep Değirmencioğlu'nun, e, bir Türk sineması filmi vardır, hatırlayacağınız üzere Ayşecik'tir.
Evet.
Bu şişenin adını o filmden esinlenerek, e, ismini, e, alır ve Ayşecik şişesi olur.
Oradan alıyor. He, Ayşecik kolonyaları.
Evet.
Evet. Yine altta kolonyalarımız var.
Evet, yine Berber Ali Marinli bir berber esnafımız var burada.
Evet.
Kendisi aslında, e, Suriye'den, Marin köyünden gelir. E, bin dokuz yüz otuz dört yılında soyadı kanunu olduğunda, e, sorarlar Ali Bey ismini soyadınızı ne yazalım dediklerinde ben Marin köyünden geliyorum.
Hmm.
Marinli olarak Geçsin diye söyler ve Berber Ali dükkan açar. Kilis'in ilk berberlerinden birisidir. E, Marinli soyadını bu şekilde almış olur.
Mehmet diye de yazmış hemen altına da.
Evet, Mehmet.
Mehmet acaba şeyi yazan mı acaba tabelayı bilmiyoruz.
Yani çok çok evet evet e, çok saf, e, böyle ilkel, e, naif duygularla yazılmış bir berber tabelası.
Elle direkt yazmış. Evet. O berberlerin şeyleri var burada.
Evet.
Yine kullanmış olduğu eşyalar, bıçaklar.
Yine alt tarafta, evet, onlarla ilgili malzemeler. Yine alt tarafta e, bir sokak satıcısına ait e, kokucu çantası var Cemakenli vitrinde. E, o da yine sokakta satarak e, esans kokularını ailesini geçindiren sokak satıcılarından bir tanesi.
Ailesini geçindiriyor. Evet. Burada neler var?
Cam, cam açılıyor mu? Cam çok yansıyor da.
Evet, açılıyor. Alabiliriz abi.
Dur, hafiften aç abi sen o zaman.
Şöyle yapacağız, şöyle yapacağız abi.
Evet.
Şöyle yapalım.
Burası ne abi?
Ee, şimdi burada görmüş olduğunuz e, bir e, sokak satıcısı yine e, piknik yerlerinde, mesire yerlerinde horozlu şeker satıcısının elinde dolaştırdığı camakenli vitrini ve o yıllarda kullandığı şekerlerin kalıp örneklerini görüyorsunuz.
Kalıplar, ha, bunlar kalıplar, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kalıplara bu horozlu şekerleri yapmışlar.
Evet. Horozlu şeker parayı cepten çeker diye böyle bir e, deyimle parayı cepten çeker diye e, bu şekilde e,
Ha, horozlu şeker cepten çeker. Evet. Ama çocukluğumuzda da bizim gerçekten parayı çekiyordu. O çok almak çok büyük bir şeydi.
e tabii çocuklar bunu çocuklar bunu mesela işte renkli renkli olurdu. E, onu yerken, tüketirken şöyle derdi, işte bu kafası, işte ayağı falan diye sevinerek güzel duygularla e, şeyini yapardı.
Evet. O kırt diye kırılmasını hala hatırlıyorum ben.
Cımcıklı şeker de denir yani buna.
Cıncıklı şeker. Evet, burada ne var?
Evet. Gaziantep Fuarı'na, Sanayi Milli Fuarımız Gaziantep bin dokuz yüz yetmişte açılır. O yıllardan sonra her açılış, her yıl açılışında müşteri, daha doğrusu ziyaretçilerine, fuar ziyaretçilerine özel olarak tekele yaptırmış sigaraları, kibritleri, puro ve şömine kibritlerini de görebiliriz.
Oraya gönderiyor.
Burada yine bir tane bardağımız var. Gaziantep Fuarı. Üzerinde Boyacı Camisi'nin resmedilmiştir. Yine o yıllarda, e, ziyaretçilere hediye edilen bardaklardan bir tanesidir.
Burası taksi.
Gaziantep'te taksicilik, e, bin dokuz yüz ellide başlar taksicilik Gaziantep'te.
Esnaf.
E, ilk taksicilik Balıklı'da başlar, Balıklı taksileri diye. Daha sonra bin dokuz yüz elli beşte Konak taksileri olarak devam eder şehrimizde.
Devam ediyor. Bunlar da yine o taksilerin şeyleri mi?
Hayır, bunlar otobüs işletmecilerinin, e, otobüs şapkalarıdır.
Otobüsler. Ha.
Fındıklı Toros, Gaziantep'in bin dokuz yüz kırktaki Amerika'dan iki adet mavi renkli otobüs gelmesiyle başlar otobüs işletmeciliği. İsmini ise Fındıklı Toros, Fındıklı Bahçesi'nden, yani bugünkü Maarif Meydanı aslında Fıstıklı, düzeltiyorum, Fındıklı Bahçesi'ydi. Toroslara kadar gideceği için Fındıklı Toros ismini de yine oradan alarak, evet, Gaziantep firmasıdır.
Ha. Peki Antep firması mı o?
İlk firmasıdır bin dokuz yüz kırk.
İlginç. Allah.
Daha sonra Çayırağası kurulacaktır. Mas Turizm ve Seç Turizm bin dokuz yüz yetmişinde başlayacaktır.
Sonra seçtirsin. Hala Fındıklı Toros devam ediyor ama ben Antep olarak bilmiyordum.
Evet.
Bunlar da yine güzergah tabelaları.
Güzergah tabelası Gaziantep'in, Orada ilk açıldığında kaptan rozetlerini görüyoruz. Onlar da çok unik parçalardır.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş iki yılına ait.
Süsleri falan, biletler bayağı.
Evet.
Sergi bayağı şenlikli. Evet, burada yine şeylerimiz var. Burada ne var?
Burada kasacılık. Gaziantep biliyorsunuz dünyanın merkezidir.
Evet.
E, kasacılık sektöründe. Dünyanın en iyi kasalarını şüphesiz ki Gaziantep üretir. Çok önemli bir sanayi e, gelişimi anlamında söylüyorum. Bugün bile Rusya'da e, Merkez Bankası'nın kasası, para kasaları bile Gaziantep'ten yapılarak gitmiştir.
Para yok ama kasamız var abi.
Burada bir şey daha söylemek istiyorum hemen.
Buyurun.
Şurada çok güzel bir anahtar var. El yapımıdır. Görüyorsunuz. Ee, yaklaşık yaklaşık bir ayda yapılır o.
Şu ortadaki, evet.
Ee, ben onu alırken sormuştum. Bunu yapan usta kim diye. Omo Mehmet demişlerdi bana. Abi niye Omo Mehmet diyor diye bir soru sorduğumda işini temiz ve düzgün yapardı. O yüzden lakabı Omo Mehmet'ti der.
Omo, Omo deterjandan dolayı.
<laughs> Evet.
Evet, burada neler var?
Burada bizim Gaziantep'imizin gazoz sanayisi var. Gaziantep gazoz sanayisi Türkiye için, yani gazoz kültüründe çok önemli bir yere sahip. E, Türkiye'nin dördüncü ilidir e, gazoz sanayisi. bin dokuz yüz yirmili yıllardan başlayıp doksanlı yıllara kadar tüm olan markalarını koleksiyonumuzda mevcut hale getirdik.
Buraya mevcut. Belgeselini çektik arkadaşlar.
Evet.
Gaziantep'ten izleyebilirler.
Tabii tabii.
Evet, burada helvacı,
Helvacılık Gaziantep'teki e, helva firmalarına ait kutularımız var burada yine. E, alt tarafta sokak satıcısına ait bir dondurma kazanını görüyoruz silindir şeklinde.
dondurmacı,
Dövme dondurma yaparlardı bunları.
bölme dondurma. Hı hı.
Ellerinde vurarak dizlerinin arasında yaptığı dondurma kazanlarından yine bir örnek.
Alttaki
Kışın da e, salep satıcısıdır bu.
he, onun gibi.
Salep kazanıdır. E, bu da Osmanlı dönemine aittir. Yeme içme kültürü adı altında gastronomi olarak önemli yerlere sahip olan parçalardan birisi.
Evet.
Ülfet biliyorsunuz Gaziantep'in Nizip ilçesinde bin dokuz yüz elli beş yılında devlet destekli açılmış bir fabrikaydı. Dünyanın ikinci fabrika olma özelliğine sahip Ülfet. Bugün Tariş Ege'de neyse Doğu ve Güneydoğu Anadolu Akdeniz bölgesinde de Ülfet oydu.
Oydu. Oydu. Evet.
Evet. Ee, burada e, kadayıf ve tatlı kılıflarını görüyorsunuz.
Bunlar nedir?
Bunlar da yine gastronomi tarihi için önemli. Osmanlı olanlar var. O taraklı görmüş olduğunuz e, bulamaç kılıfı diyelim.
Evet.
Hamurunu koyar ona seksen santim yükseklikten ateş yakar, köz yakar ve kenardan başlayarak ortaya doğru çevirerek kadayıfın pişmesini sağlar.
Pişmesi. Evet. Yine bunlar baklava kutuları.
Burayı, burayı, buranın önemini hemen şöyle vurgulamak istiyorum. Ee, şu an burada görmüş olduğumuz baklava tarihinin en önemli belgelerindendir ee, bu koleksiyon. Çünkü dünyada eşi yok. Türkiye'de de en büyük koleksiyona sahip. Gaziantep olarak, gastronomi tarihi olarak önemli olduğunu düşündüğüm bir e, konu baklavacılık. Burada Atatürk'ün bile Gaziantep'e geldiğinde e, ona ikram edilen kutular da yine e, koleksiyonumuzda mevcuttur.
Burada mı?
E, Söbe kutuları, bunlar söbe kutuları söğüt ağacından yapılır.
Evet, bunlar yine şey yağ şeyleri. Evet.
Bir acı söğüt olur, bir de sultani olur. Bunlar sultani söğütten yapılmasının sebebi de şudur. Daha çok eğimi sağladığı için daha kolay yapımı olduğundan ötürü söğüt tercih edilirdi.
Evet.
Çavuş baklavaları var burada. bin dokuz yüz yetmiş yılına gelindiğinde şu an kapanmış bir Gaziantep firmasıdır, lokantasıdır. bin dokuz yüz yetmiş yılına geldiğinde şöbiyet hala icat edilmemişti. Çavuş Usta'nın bir kızı vardır.
Hmm.
O kızını evlendirecektir. E, nişan gecesine özel olarak ilk defa şöbiyeti kızının o nişan gecesi yapacaktır.
Hmm. Kızının hatırasını biz yiyoruz şöbiyeti.
Evet, özel tatlı olarak yapar.
Evet. Arkadaşlar tatlılar bitti, sergimiz bitmedi, bitmedi, devam ediyor. Evet, burada neler var? Burada yine Gaziantep'in tarihi ışık tutan fotoğraflar var.
Fotoğrafları mevcut. Evet, bin dokuz yüz on dörtten başlayıp bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar olan fotoğraflar. Şu ortada gördüğünüz bir e, çocuk e, ana okulunun e, kortej geçişini görüyorsunuz.
Yürüyüşü var. Evet, kortej.
Oradaki e, ön taraftaki e, müdürenin adı e, Sabiha Soydan'dır. bin dokuz yüz altmış dokuzda İtalya'ya gidecektir. İtalya'da anaokulu ile ilgili eğitim alacaktır. bin dokuz yüz yetmiş yılında müfredatla beraber Gaziantep'e gelecek ve anaokulunu, Gaziantep'in ilk anaokulunu kuran müdüresi olacaktır.
Hmm, evet arkadaşlar. Yine burada da fotoğraflar ve fotoğrafçılar var.
Evet, Kodak Kırtasiye bin dokuz yüz altmış üç yılında fotoğrafı da buradadır. Suburcu Caddesi'nin girişindedir hemen sol tarafta.
Evet.
Ee, bu fotoğrafta görmüş olduğunuz tabela Muharrem İnce tarafından rekor tabela bin dokuz yüz altmış üç yılında elle fırça edilmiştir.
Muharrem İnce bizim siyasetçi değil.
Fotoğraftaki tabelanın ta kendisidir.
Yine burada kutular var. Bakkaliye kutuları mı?
Muharrem Arıca, düzeltelim.
Ha, Arıca, pardon, karıştırmayalım siyaseti.
Muharrem Arıca, evet. Rekor tabela Muharrem Arıca.
Evet. Bunlar da yine bakkaliye kutuları.
Bakkaliye, Bakkal Ali Çetinkaya dönemin e, bakkalla ilgili birçok e, materyallerini bulundurduğumuz, evet, tursiller, mintak, tip sakızı gibi Algül bisküvileri, Tursil yetmiş altının ilk deterjanıdır.
Bisküvit kutuları. Evet. Tursiller, mintak hepsi ilk deterjan arkadaş.
Evet, o yıllarda bütün, evet, <laughs> yani o yılda çıktığında bütün kaşıntılar e, insan vücudu bir elbise olarak rahatlar.
Evet. Tursil, Tursil'de de belki yoktur bu. Ha.
O da bir başlangıçtır Tursil yetmiş altı ile.
Hmm.
Birçok e, hastalığı kırabilmiştir.
Evet, Tursil'in reklamını yaptık. Tursil bize sponsor olur.
<laughs>
Bekliyoruz. Evet. Bunlar oyuncaklarımız.
Bir oyuncakçı esnafının e, e, dükkanındaki malzemeleri görüyoruz.
Dükkanındaki
bin dokuz yüz altmışlı yıllardan başlayıp seksene kadar olan, e, bugün hala birçok oyuncak müzesinde olmayan e, evet, oyuncak eserlerimiz mevcut.
eserler burada görebilir izleyenler. Evet, bunlar bunlar ne aletleri?
Tabakçı esnafının bunlar da pideci bıçağı, kazıma, inceltme gibi birçok e, ekipmanları da esnaf olarak yer verdik.
Deri tabakçılar. Evet. Ekipmanları burada. Bunlar da aynı esnaf mı?
Hayır, bunlar hallatçıdır. E, biliyorsunuz hallatçılık e, pamuk, e, o minder ve yastıkların içine sıkışmış olan onu tekrar kullanabilir hale getirmek için e,
Pamuğu. Evet.
Açıyorlar.
Pamuğu hallaç eden, hani pamuk hallaç e, gibi seni atarım.
Hallaç pamuğuna çevirdiniz dedikleri şey oradan geliyor.
Ha, o tabir de yine bu meslekten olan bir sokak satıcısıdır.
Evet, burası Gaziantep Spor gözüküyor ve kaybolup giden sporumuz, evet takımımız.
Gaziantep, evet, Gaziantep Spor'la ilgili koleksiyonumuzda en önemli eserlerden bir tanesi de bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulduğunda burada ilk jetonu göreceğiz. Yani stadyuma girerken, evet, üzerinde Gaziantep Spor yazılı e, metal bir jetondur.
Şu jeton. Hmm.
E, taraftar e, stadyuma girerken onu kullanırdı. Hemen solunda bir pul vardır. O pul Gaziantep Spor'un kuruluşunda halka ve esnaflara yardım amaçlı dağıtılan pulların örneklerinden bir tanesidir.
Evet. Ha, pulu alıyorsun, yardım etmiş oluyorsun.
Bir de burada melek cikletlerini görüyorsunuz. Melek cikletleri aslında İstanbul'dur.
Evet.
E, Bay Pepo'dur sahibi. Türkler dünyanın en iyi cikletini üretir. E, melek cikletleri de onlardan bir tanesi. O yıllarda Gaziantep Spor'u tanıtmak için akordiyonlu e, ciklet iç kağıdını o gün çocuklara tanıtmak için sakızına koyup ve çocuklara tanıtacaktır.
Bu Gaziantepspor'un evet takımı bin dokuz yüz altmış sekizde arkadaşlar.
Burada altmış dokuz kuruluştur ama e, Gaziantep Spor normalde altmış dokuzda kurulduğunda orada bir melek cikletleri hata yapacaktır. altmış sekiz olarak yazacaktır.
Bak, bak. Aa, biz de hata yaptık, takımı öldürdük. Evet, burada ne var?
Ama seviyoruz yani böyle şeyleri. Güzel şeyler.
Evet, biz Gaziantep'in bir de kim bu Necip Akar kısaca?
Necip Akar koleksiyonu. Necip Akar aslen Gaziantep Nizip e, ilçemize e, bağlı. E, orada doğar, büyür ve İstanbul'a gider, Eczacılık Fakültesini okur. Necip Akar bin dokuz yüz otuzlu yıllara gelindiğinde e, Türkiye'nin ilk temizleme tozu olan fayı icat edecektir.
Vay.
Yine o yıllarda Türkiye'nin ilk afişini e, bulan isim olacaktır. kırklı yıllarda tuvalet sabunuyla Türk halkını tanıştıracaktır. E, yine gripinin mucidi e, Necip Akar'dır.
Mucizedir. Evet, Ümit Bey, bu güzel sergimiz tarihler ne zamana kadar ve nerede?
Sergimiz yedi Kasım'a kadar sürecek. Şu an zaten Halk Evi'ndeyiz. Gaziantep Halk Evi'ndeyiz. Aynı zamanda bu binanın bir özelliği var. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz otuz üçte Atatürk Gaziantep'e geldiğinde oradaki en son odada, sol odanın içinde kahvesini içecektir. Heyetiyle birlikte kahvesinden sonra biraz nefeslenecek, dinlenecek ve daha sonra bu koridordan yürüyerek gelecek ve burada
Geliyor. Evet, geldi burada. Burada halka hitap ediyor.
Gaziantep halkına hitap edecek. Balkon konuşmasını, Türkiye'nin ilk balkon konuşmasını burada yapacaktır.
İlk balkon konuşması da burada arkadaşlar.
Evet.
Atatürk de burada, tarih de burada, sergi de burada arkadaşlar. Ben Gaziantep'lerin gözlerinden nasıl, ne diyor?
Öpmem ki.
Öpmem, Öpmem ki diyor.
Onlar yalnız Türkiye'yi değil, tüm Gaziantep, Gaziantep'i değil, tüm Türkiye'yi kurtardılar.
Gaziantep'i, Türkiye değil, Türkiye'yi kurtardılar diyor. Arkadaş sen de bu güzel sergiyle güzel bir etkinlik yapmışsın. Hem Gaziantep'i hem Türkiye'yi temsil etmişsin. Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Gaziantep T V'yi takip etmeye devam edin arkadaşlar.
Herkesi bekliyoruz sergimize.
Sergiyi bekliyoruz.
Sağ olun.